Kıymetli dostlar, güzel insanlar, Allah'ın selamı, rahmeti, emniyeti, bereketi yüreklerinize, evlerinize dolu dolu insin. Bu sohbetimize de ister istemez işinde, içinde yaşadığımız süreçle ilgili e, başlamak durumundayız. Bugünlerde olumlu, güzel haberler duyuyoruz. Nisan sonu, Mayıs içerisinde ülkeler normalleşme sürecine dönüşle ilgili açıklamalar yapıyorlar. En fazla Haziran ayında genel anlamda bir toparlanma olabileceğini söylüyorlar. Bunlar bizi sevindiriyor. Ancak paralelinde yine korku duymamıza sebep olan haberleri de duyuyoruz. Yetkili kurumlardan, özel uzman insanlardan aman erken davranmayın. Ağustos ayında tekrar geri dönebilir. Normalde Eylül'de bekleniyor ikinci dalga. Dolayısıyla bu tür haberleri, açıklamaları duyunca da içimize bir korku siniyor. Paralelinde bu aşı bulunmadan düzelmez. Bunun aşının bulunması malumunuz on iki ay, on sekiz ay en az sürebilir. Ve bu anlamda açıklamalar bizi ürkütüyor. İster istemez aşıyla ilgili, hastalıkla ilgili, bilimsel açıklamalarla ilgili zihinsel sorgulamaları yapmaya mecbur kalıyoruz. Hemen şunu ifade edelim. Bilme karşı olmak başka bir şey. Bilmi elinde bulunduran insanların niyetini, düşüncesini görmek, kavramak başka bir şey. Onun için hiçbir akıllı bir insan bilimle ilgili olumsuz, negatif şeyler söylemez. Bilim hayatı kolaylaştırıyor. Dün atla gittiğimiz mesafeyi bugün arabayla çok rahat, çok hızlı bir şekilde gidebiliyoruzdan tutun da bütün bilimsel gelişmeler insanın hayatını, yerine göre sağlığını kolaylaştıran şeyler. İyi ama neden ister istemez zaman zaman kötü şeyleri, içinde korku barındıran şeyleri düşünmeye mecbur kalıyoruz? Çünkü dünya çapında ne zaman bütün dünyayı ilgilendiren bir şey olduysa onun peşinden hemen bazı uygulamalar geldi. Bütün dünyayı değiştiren, etkileyen. <clears throat> Mesela bir on bir Eylül süreci yaşadık. yirmi yıl Müslümanlar olarak o sürecin haksız bedelini toplumdan dışlanmadan, terörle yan yana zikredilmeden, psikolojik baskılardan ve birçok noktadan ağır bedeller ödedik.
on bir Eylül'ün sonunda böylesine bir faturayla karşılaştık. Dünya çapında da uçaklara binişimiz, seyahatimizle ilgili çok önemli değişiklikler meydana geldi. Her krizden sonra bir şeyler dizayn ediliyor. Mesela bir kuş gribi yaşamış idik, tez unutuyoruz. Bütün dünyayı bir korku kaplamış idi. Sonunda bittikten sonra bütün dünyada yüz on yedi yanılmıyorsam, yani iki yüzü bulmayan bir ölü, ölüm rakamı açıklandı. E peki bu kadar korku ne içindi? Ama zihinlerimizde bir şeyi unutmadık. O korku vesilesiyle kümeslerde yetiştirdiğimiz evcil hayvanları katletme, itlaf etme gibi bir katliam yaşattık. Niçin yapıldı bunlar? Bu korku niçin yapıldı? Bu korkunun sürecinde ne oldu? O korkuyla hepimiz takip etmiş idik o günleri, milyarlarca aşı üzerinden kazanımlar, işte beyaz etin tekelini elinde bulunduranların kazanımları vesaire. Yani her küresel bazda yaşanan bir hadise sonucunda olumsuz şeyleri düşünmemize sebep oluyor. Onun için bilime değil, bilimi elinde tutan insanlarla ilgili düşünce noktasında endişemiz var. Şimdi mesela bilimsel olarak bizim çocukluk çağlarımızda, biraz da gençlik çağlarımızda sana yağının ne kadar önemli olduğunu, tereyağının ne kadar sıkıntılı olduğunu, kullanmamamız gerektiğini bize öğütleyenler bilim adamlarıydı, uzman insanlardı. Bilimsel verilerle konuşuyorlardı. Ama bugün sana yağının bizi tahrip ettiğini, sağlığımızı, tereyağının çok sağlıklı olduğunu görüyoruz. Bilim adına bize en ufak bir rahatsızlıkta avuç dolusu ilaç verenlerin bunu bilim adına yaptıklarını, uzmanlık adına yaptıklarını ama o ilaçların sonunda bizim vücudumuzun dayanma gücünü, bağışıklık sistemimizi zayıflattığı ile ilgili sonuçları görüyoruz. Aman ilaç rastgele kullanma demeye başladık. G D O'lu genetiği değiştirilmiş tohumları kullanmayı, bunun bilimsel, teknolojik bir başarı olduğunu söylediler. Daha hızlı üretim, daha çok efendim üretim vesaire. Sonunda bu tür tohumların insanı kısırlaştırmadan daha nice olumsuz sıkıntılara sebep olduğunu görüyoruz. İşte bize bilimsel olarak öğütlenen, uzmanların diliyle anlatılan şeylerin bugün başımıza bela olan, sağlığımızı elimizden alan şeyler olduğunu görüyoruz.
İnsanlık tabii olarak bunları yaşadığı için, sorguladığı için de çok tabii olarak acaba bu salgından sonra işte aşı bulunduğu zaman bu dalga daha bitmedi diyorlar. İkincisi mi gelecek, üçüncüsü mü gelecek? Hangi aşamada insanoğluna mecburi olarak neyi dayatacaklar? Ve bu dayattıkları şeyin yıllar sonra insanoğlunda neleri perişan ettiğini konuşmaya mı başlayacağız? Dolayısıyla bilimi elinde bulundurarak insanlarla ilgili yapılan çalışmaların bütün insanlıkta genel anlamda bir endişe uyarması yaşanan süreçteki alınan sonuçlardan dolayı. Bu da gayet doğal. Şimdilerde dostlar, malum salgınla ilgili dünya çapında, ülkeler çapında vaka sayıları, ölü sayıları açıklanıyor. Bu en azından birinci aşamada aşağıya doğru düşmeye başladıktan sonra şu an bu tür olguların haberini yaparken bu bir endişe. Acaba salgın kendisini yavaşlattığı zaman şu tür haberler, şu tür, tür bilançolar mı dinleyeceğiz? Bu süreçte artan aile içi şiddet, bu süreçte artan psikolojik bozukluklar, depresyon, bu süreçte artan boşanmalar, bu süreçte artan, artan Allah korusun intiharlar. İnşallah duymayız. Şimdi biz hep işin hastalık, salgınla ilgili bilançolarını okuduğumuzdan, oraya fokuslandığımızdan veya fokuslandırıldığımızdan işin başka taraflarını görmekten ister istemez uzak kalıyoruz. Burada bir hatırlatmayı paylaşmak istiyoruz. Nasıl bir durumdayız şu an insanlık olarak? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de hep bize öğütlerle, hep bize doğru yolu göstermekle, bizim için hayırlı olan prensiplerle birçok öğütleri var. Mesela bir tanesinde zaharel, zaharel fesadu fil berri vel bahr. Hem karada hem denizde fesat, kaos, huzursuzluk, ümitsizlik, umutsuzluk, sıkıntılı yaşam bima kesebet eydin nas, insanların kendi elleriyle işlediklerinden, kendi elleriyle oluşturdukları sistemlerden, düzenlerden ne denizlerde huzur var, ne karada huzur var. Ne evde huzur var, ne sokaklarda huzur var, ne ülkelerde huzur var. Bütün bunlar insanların kendi elleriyle oluşturmuş olduklarının bir sonucu.
Ayetin devamı öyle düşünüyoruz ve inanıyoruz. İnşallah rahmete kapı açar. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. Bu kendi elleriyle oluşturdukları olumsuz insanın fıtratına, huzurlu yaşamasına, kalp, ruh sağlığına aykırı bir şekilde oluşturulmuş olan bu düzenlerinden, sistemlerinden dolayı bazı sıkıntıları çekerler, bazı ızdıraplar yaşarlar da لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, bu çektikleri sıkıntılar, bu ızdıraplar onların düşünmelerine, o gidişatı değiştirmelerine umulur ki vesile olur. Ayetin bu son bölümünü bütün içten duygularımla haykırarak söylemek istiyorum. Ya Rab, inşallah umuyoruz ki senin buyruğun gibi bu süreç insanların kendisine dönmesine, insanların ailesine dönmesine, insanların kendi yaşantılarını bir gözden geçirmesine ve onun sonucunda daha bilinçli bir hayata dönmelerine inşallah vesile olur. Şimdi dostlar, niye az evvel söylediğimiz gibi şiddet artsın ki bu süreçte? Niye <clears throat> efendim boşalmalar artsın ki? Niye evde çocuklar bu sürecin bedelini ödeyenler olsun ki? Niçin insanlar hayatlarına kastedecek kadar çok kötü bunalıma düşsünler ki? Neden böyle oluyor? İçinde yaşadığımız süreci iyi yöne çevirmedeki zafiyetimizden büyük bir ihtimalle. Mesela nasıl yaşıyor idik? Hayatımız dışarıda geçiyor idi. Şimdi evlere kapanma açısından ve evlere kapanmanın da aileye, kişilere verdiği olumsuz sonuçlar açısından bakarak söylüyorum. Hayatımız sadece işimizle, gücümüzle, bütün mesaimizi, enerjimizi oraya vererek geçiyor idi. Bu çok mu güzeldi? Şimdi zamanın var, eşini fark et, çocuklarını fark et, evindeki huzuru fark et. İnsanların hayatı alışveriş merkezlerinde kaba tabirle boş boş oturarak geçiyor idi. Ne faydası vardı onun, bir düşün. Evde eşimizle, çocuklarımızla, kendimizle ilgilenerek geçirmek, o alışveriş merkezlerinde boş boş oturmaktan çok daha verimli değil mi biraz düşünürsek? Tüketim toplumu bir düzen kurmuşlardı. Herkes eline getirdiği, geçirdiği parayla daha lüks, daha ihtişamlı, daha zevklerini, nefsini tatmin edici şeylerin peşine düşmüş idi. Hatta paran yoksa bile önemli değil, hemen kredi kolaylığı var. Al krediyi, gir borcun altına, sen de geri kalma, zevkini yaşa. Böyle bir hayatın akışı içerisinde hızlı bir şekilde yuvarlanıp gidiyor idik. Şükür nedir? Elindekiyle yetinme nedir?
Dışarıda zevki aramaktansa evinin içinde bir zevk var, bir huzur var. Onu ara, onu gör, onu yakala. Bu çok daha güzel değil mi? Bu kadar güzel düşünmemize sebep olacakken niçin hem kendimizi hem evimizi, yuvamızı kaosa çevirelim? Dostlar, bizde evin adı biliyorsunuz eski tabirle mesken. Mesken Arapça bir kelime, içinde huzur bulunan, içinde sakinleşinen, sükunet bulunan yer. Ne oldu da neyimiz değişti de düşüncemizde, kalbimizde, yaşantımızda bizim için en huzurlu olan yuva neden kaosa dönüşsün? İşte umulur ki dönerler dediği noktadan kendimize yönelik olarak da Cenab-ı Hakk'ın umulur ki biz bu süreci gerçekten düşünerek pozitife çevirmeye gücümüz yetebilir. Yani bu süreçte hem kendi nefsimize hem evimize iblisi sokmayalım. Çünkü nefret ondandır, öfke ondandır, huzursuzluk ondandır. Eşler ve çocuklar arasında meydana gelen kaos ondandır. O bunu arzu ediyor. Nasıl geçen sohbetimizde gücü elinde bulunduranları dünya krallığı kurup insanları huzursuz bir şekilde köle biçiminde yaratmak için bir uğraş verdiğine işaret ettiysek, bu uğraşı kişiler bazında, aileler bazında da sürdürüyor. Şimdi dostlar, burada iblis deyince ne anlıyoruz? Yani sadece bir vesvese mi, bir duygu mu, bir hayal, bir düşünce dünyasından gelen bir şey mi? Yani söyleyip geçiyoruz da öyle iblisten uzak kalmak da kolay olmuyor mu? Mümkün bu. Şimdi iblis deyince nasıl anlamamız gerektiğiyle ilgili yine Kur'an'dan bir örnek paylaşmak istiyorum sizinle. Onu anlayabilmek, tanıyabilmek adına. Bedir'de Müslümanlarla müşrikler karşı karşıya geldiğinde önceki süreçte müşrikleri Müslümanlara karşı tahrik eden, tazyik eden, ben de sizinle beraberim diyen idi iblis. Dikkatinizi çekiyorum, bizatihi insan formunda, insan şekliyle müşriklerin arasındaydı ve savaş esnasında onlarla beraber idi. Hala onlara heyecan, ümit veriyor idi. Ne zaman ki savaşın başlama noktası geldi, saflar sıklaştı, iblis gerisin geri kaçmaya başladı. Kaçarken de ona nereye gidiyorsun diye soranlar oldu. İblis dedi ki Ve gâle inni beri'un minkum, ben sizden uzağım. Gaza getirdiği, tahrik ettiği, savaşa sürüklediği müşriklere aman aman ben sizden uzağım. İnni era ma la teravne, ben sizin görmediklerinizi görüyorum dedi. Ben sizin görmediklerinizi görüyorum. Neydi gördükleri? Çünkü Allah'ın kudretiyle, Allah'ın rahmetiyle iyi, salih kullarına göklerden yardımcılar inmişti. Göklerden yardımcılar inince göklerden desteklenen bir orduya galip gelmenin mümkün olmayacağını çok iyi bildiği için ben sizden uzağım dedi, gerisin geri kaçmaya başladı. Hatta ayetin sonunda inni ehafullah da diyor. Ben Allah'tan korkarım. Şimdi bu örneğin için verdik. İblis sadece sanal bir şey değil. Sadece hayali, duygu yönüyle gelen bir şey değil. Onun birçok hile yönleri var. Unutmayalım, zayıftır. Güçlü durursak asla bize galebe çalamaz. Fiilen böylesine müdahaleler yapabiliyor. İblis kaçarken ne dedi? Korkuya sevk eden ne, ne idi? İnsanların, normal müşriklerin göremediğini gördü. Melekleri gördü. Onları gördüğü için kaçtı. Şimdi biz burada ne diyeceğiz? Evimize de kötülük, öfke, nefret, şiddet taşıyan o. Böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Meleklerimizi çağırmamız lazım. Çünkü melekleri çağırdığımız zaman iblisin bizim üzerimizdeki tasarruf gücü, etki gücü bitiyor. Dolayısıyla evlerimize meleklerimizi çağıralım. Nasıl çağırırız meleklerimizi? Düşüncemizle, duamızla, iyi düşüncelerle, pozitif düşüncelerle, umut, ümit dolu, hala hayata ve evimize güzel bakışlarla meleği böyle, melekleri böyle çağırabiliriz. Yani düşünce melekemizi melekleri çağıracak bir şekilde çalıştırırsak, iyi sözler, iyi düşüncelerle donatırsak iblisin bize gücü yetmez. Onun için evlerimize ve nefsimize melekleri davet etmeyi bu sohbetimizin en önemli cümlesi olarak vurgulamak istiyorum. Bu süreçle ilgili kısa şöyle bir değerlendirmeyi de paylaşmak istiyorum dostlar. Malum salgın, malum salgın süreci ile yeni yeni gelişmelerde duyuyoruz. Ülkeler, ülkelere bedel ödetmek, sen bunu bilerek yaptın, sen suçlusun diyerek bu salgın üzerinden A B D, İngiltere, Fransa, efendim Çin'i suçlamak ve bu konuda avukatlar hazırlayarak hukuk diliyle ciddi anlamda ona bir bedel ödetmek istiyorlar.
E, bu süreçten de inşallah hayır umuyoruz. Ne anlamda hayır umuyoruz? Şimdi bu süreçte birileri birileriyle kavga ederken bazı devletler devletlerle, belki de en önemlisi devletler şirketlerle, açık açık zikretmiyorlar ama bu savaşı sürdürürken birbirleriyle kavga edecekler. Bu kavganın sonucu birçok hakikat o kavga vesilesiyle ortaya çıkacak ve ortaya çıkan hakikatler, hakikatler bütün dünya insanlığının bilinçlenmesine inşallah umut ve ümit dünyasında yaşıyoruz, ümit ediyoruz. Bu konuda da Cenab-ı Hakk'ın bir uyarısı, bir buyruğu var. Eğer Allah'ın insanların bir kısmını diğer bir kısmıyla def etmesi olmasaydı, böyle bir sistemi, böyle bir programı olmasaydı, yeryüzünde manastırlar, kiliseler, havralar, içinde Allah'ın isminin çokça zikredildiği mescitler harap olurdu. Bir daha söylüyorum. Allah'ın insanların bir kısmını bir kısmıyla def etmesi olmamış olsaydı, yeryüzünde bütün kutsallarımız hak ile yeksan olur idi. Şimdi sadece mabetler değil mahrum olan. Süreç insanlığı, bütün bir insanlığı öyle bir duruma getirdi ki, kutsal diye sırf mescitler değil, düşünce dünyamızdaki kutsallar bile yıkıldı. Değerleri yitiriyoruz. Aile bir değerdir. Ailenin önemi kalmadı. İnsan başlı başına bir değerdir. İnsanın insana bakışı değişti. Dolayısıyla ne kadar değerli, ne kadar kutsal olan şeyler var ise her birerlerinin yerle bir edildiği bir düzen içerisinde yaşıyoruz. İnşallah bu süreçte yerle bir edilenlerin farkına varıp onları tekrar ayağa kaldırmak için bilinçlenme başlatmamıza vesile olsun. Ayrıca birbiriyle kavga ederek bir kısım deşifrelerle birbirlerine suçlayan devletlerin, şirketlerin bu tür efendim mücadeleleri bazı hakikatlerin ortaya çıkmasına ve insanlığın uyanmasına vesile olsun. Değerli dostlar, uyanış bilinciyle meleklerimizi davet eden pozitif düşünce melekelerimizi çalıştırarak kalın, iyi düşüncelerle kalın, aklımızı kullanarak, hakikati arayarak, bir arayış içerisinde olarak bütün dünya üzerinde ne yapılmak istendiğini kavrama gayretiyle kalın. Bir kez daha Allah evlerinize huzur, sekinet, emniyet, bereket, rahmet lütfetsin. Allah'a emanet olun saygılarımızla.